Eurobarometer diye bir firma bu. Avrupa Birliği'nin kamuoyu araştırma kurumlarından birisi Eurobarometer. En önemli kurumlarından bir tanesi. 2005 yılında gerçekleştirdikleri bir araştırmaya göre Tanrı'ya inanmayanların oranı Avrupa Birliği ülkelerinde inanmayanların. Yani bu tek tanrıcı dinlerin tanımladığı anlamda bir tanrıya inanmayanların oranı. İsveç'te %77, Danimarka'da %69, Norveç'te %68, Fransa ve Hollanda'da %66, Britanya'da %62, Finlandiya'da %59, Belçika'da %57, Almanya'da %53, İsviçre'de %52, Avusturya'da %46, İspanya'da %41, İtalya'da %26.
Amerika Birleşik Devletleri.
Türkiye'de o yok. Avrupa için yapmışlar. Türkiye'de kapsam altına almışlar %5. Şimdi ben soruyorum. Yani Avrupa'da mı daha çok sahtekarlık ve dolandırıcılık var yoksa Türkiye'de mi?
Bu yani.
Avrupa'da mı daha çok insan hakları ihlali var yoksa Türkiye'de mi? Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu ahlak, efendim, insan hakları falan bunlar dine endeksli şeyler değil. Şunu iddia etmiyorum. Yani insan dinden uzaklaştıkça daha ahlaklı olur ya da daha gelişir. Böyle bir tezim yok ama bu da yani üzerine düşünmemiz gereken bir şey.